Değil mi? Yeter Allah'ını seversen ya. Öleceğiz, cırcır olacağız, yeter ya.
Yetmez. Öyle yağma yok Tarık. Beleş kayısı ister misiniz dedim. İsteriz dedim. Bunların hepsi bitecek.
Bir çuval kayısı getirdin lan.
Yeriz demeseydin o zaman. Onların çekirdekleri lazım bana. Bak tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana. Nereye gidiyor lan bu muhabbet? Sakıncalı bir şeyden bahsediyormuşum gibi oldu ha.
Tamam ulan, yemiyorum ben.
Ben de yemiyorum. Ben de yemiyorum.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne demek yemiyorum? Ne demek yemiyorum? Aha, fakirler isyan edecek. Mahalleli! Bundan 6 yıl önce değerlenir umuduyla Tuzla'da 4 dönüm arazi aldım. Ama bir bokuma değerlenmedi. Hilmi buna şaşırdı. Ben 2002 yılından beri ölü yatırımı olmayan adamım. Ki o tarih evlilik tarihimdir.
Hilmi sen ne anlatıyorsun ya?
Meğerse Hilmi'nin şansının bir bildiği varmış. Mahalleli, hepinizin çoluğu var çocuğu var. Hepinizin çocuğu her şeyin en iyisine layık. Siz çocuklar için her şeyin en iyisini istemiyor musunuz? Fakat bu çocuklar, bu altın parçası çocuklar betonda, mahalle aralarında, yeşil görmeden, dalından bir meyveyi kopartıp yemeden öylece büyüyüp gidiyorlar. Ben sizin verdiğiniz çekirdekleri tohum olarak arazime dikeceğim. Mahalleli, siz bu çocuklara dalından kopartıp meyve yiyecekleri bir bahçe, hafta sonu çimenlere uzanacakları saklı bir cennet borçlusunuz. Değil misiniz? Evet mi? Evet. Evet mi? Evet mi? Evet mi? Evet. O zaman hadi. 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 Hadi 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 ha. Hadi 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 ha. Aferin mahalleli, aferin. Hadi bakalım hadi. O çekirdeklerin hepsine ihtiyacım var. Devam edin, devam edin. Bütün kayısılar bitecek. Bütün kayısılar bitecek. Çocuklarınızı düşünün. <laughs> Bu fakirler ne kadar saf ya. Hemen gaza geliyorlar. Şimdi bir çuval kayısı parasına 10 sene sonra 4 dönüm kayısı bahçesi. Ben sizin çocukları sokar mıyım o bahçeye ya? <laughs> Aferin lan Sezai. 40 yılın başı bir işe yaradın. Gidip teşekkür edeyim. Sonuçta para vermiyorum. <laughs>
Feyyza Hanım, ama ben de okul fobisi var. Ortaokulu burada okudum. Kabus gibi 4 senem geçti.
Feyyza Hanım değil, Feyyza diyeceğim. Feyyza, şu an biz ikimiz karı kocayız. Üstelik abartma, okulu biz de burada okuduk ya. Büyüdük artık.
Lan Ege'de dağlar kıyıya dik mi uzanıyordu paralel mi? Bakanlar Kurulu'nda kim başkanlık ederdi? Oy, bilinçaltıma gömdüğüm ne kadar soru varsa hepsi çıktı karşıma ya.
Bir sus Kartal. Küçüm ben. Merhaba. İdarecilerin olduğu bina hangisi acaba?
Şu bina amca.
Amca mı dedi bana?
Lan oğlum terbiyesizliğin lüzumu yok. Feyyza Hanım amcan olacak yaşta mı? Olsa olsa abi diyeceksin.
Kurtul.
Feyyza Hanım yok. Feyyza.
Feyyza yalan yok. Şimdi sen biraz erkeksi giyiniyorsun. Bir de şu bıyıkları bir aldırsam birazcık ya. Vallahi ben de senin kadar çıksa takma bıyıkla gelmezdim ha.
Saçmalama Oğuzhan ya.
Feyyza niye geldi lan?
Lan bir dur. Biraz bekleyin kapıda. Müdür okulda aldıktan sonra velilerinizi odama getirin dedi.
Bekleriz annem, bekleriz annesinin. Kuzusu annesinin kuzusu. Anneyim ya ben. Ben anneyim ya. O yüzden bu benim gözümde hiç büyümüyor biliyor musun? Ay canım benim.
Anne mi? Öleyim ya ben. Şuracıkta öleyim ben. Tebeşir tozlarıyla gömün beni.
Ah kurban ay, kurban ay, kurban ay. Allah! Yesin onu annesi, onun annesi. Am yapsana ısırsın onun annesi.
Bak o olur. Yesin beni yesin.
Yazılısı sözlüsü olan bir sınıf yok mu lan?
8C'nin tarih yazılısı var şu anda.
Allah!
Şerif amca.
Sizler gelin bakayım buraya.
Lütfü Hoca.
Müdürün ne işi var lan bahçede?
Ne bileyim lan. Bir sus.
Lütfü Hoca büstünü mü yaptırmış ya? Büst mü lan o?
Aa, bu benim arım, balım, peteğim, kirvem Metin değil mi ya o? Metin! Ulan fakirlik insana neler yaptırıyor be. Şimdi temizlikçi mi oldun? Madem durum buydu Metin, neden bana gelmedin bu oğlum? Benim canım, ciğerim, kirvem Metin temizlikçi olmuş. Ben eve temizliğe başkasının anasını çağırıyorum oğlum ya. Seni çağırırdım. Neyse ya, senin bedenin senin kararın. Çok da fifi. Bu eczane ne tarafa düşüyor?
Tükürükleri takip et, yerdeki dost doğru gidersin.
Ben de mahallede dolanıyordum da bir manitama uğrayayım dedim. Hatırladın mı? İsmi Eda. Bir hediye aldım da onu verecektim.
Ahşap kolye ne lan? Lisecisin bu mal. Sen Eda'yı yazarken Da'yı ayırdın mı lan?
Dahi anlamındaki de ayrılmıyor mu kanka? Kız dershaneye gitmeden eczacılığı kazandı. Buna dahilik denmez de ne denir ya?
Vay çakal. Adam mizahı resmen silah olarak kullanıyor, görüyor musunuz?
Ya aslında ben hediyenin etkisini önce sende test edeyim. Tutarsa Eda'ya veririm dediydim. Belli ki tuttu ya, içim rahatladı. Teste giren değneklerin %100'ünde başarı sağlandı.
Emrah'cığım bak bu değneği vücudunun muhtemel yerlerinde test ederim. Öyle ki seni almak isteyen ikinizi set halinde almak zorunda kalır ha.
Emrah mı? Kim oğlum o? Benim adım Emre. Sadece Eda bana Emrah der.
Ulan Adamın kızı tavlamak için geliştirdiği taktikleri görüyorsunuz değil mi? İyice de aldım. Abandone oldum.
Sen kimle konuşuyorsun oğlum? Benle konuşurken bıyık boşluğuma baksana ya. Biz Eda ile ilk tanıştığımızda ben adımı yanlış söyledim. Şimdi de salak olduğumu düşünmesin diye düzeltemiyorum da. 5 senedir adımı Emrah sanıyor. Bir tek sen gerçeği biliyorsun Metin. Aramızda bak ama kanka, tamam mı?
Vay arkadaş ya, şu salaklığı bile herif avantaja çevirmiş görüyor musunuz? Pısırık Emre'den karizmatik Emrah'a evrilmiş. Ben de hala gidiyorum kızın karşısında kafamda soğan kırıyorum. Oğlum git ayarlarımı bozun benim. Yürü git lan buradan hadi.
Sana da bir titreme geldi mi ya kanka?
Yok oğlum çifter işlik yerim ben hep.
Lan yoksa telefon mu çalıyordur bu he? Benim telefon titriyormuş. Demek ki bana ondan oldu. Aa, Tüpçü Fikret dayım arıyor ya Sivas'tan. O kadar adamdır ki şekerinden yenmez. Tanısan sen de çok seversin. Alo, ha dayı. Tamam, Allah belanı versin, uzatma. Duyun devam edeyim. He söyle, seri numarası neydi? Aklında tut. 58 F 76.
Ulan herif bir de bize hafıza taşeronluğu yaptırıyor ya.
Tamam, tamam geliyorum. Tutturmuş Emel Sayın olmadı, şimdi Tarkan olsun diyor. Seri numarası neydi ya?
Peki 58 F76 lan.
Tamam. Neyse şimdi benim işim var. Ben gidiyorum. Hadi öptüm kanka.
Öptü ya lan manyak. Dudakla yanağım birleştiği en narin bölgeden öptü. Şerefsiz. Lan bu beni öpüyorsa Eda'yı... 58 76 lan! Evet. Arkadaş keşke Guinness'e falan haber salaydık ya. Adam dünyanın en uzun molasını veriyor herhalde ya.
Ya müdürü amiri falan yok mu lan bunun?
Ya işte gördün mü Metin'ciğim? Beyaz yaka mavi yakanın ensesinde. Patrondan çok patroncu bu.
Metin. Oh.
Oh yavrum ne oldu?
Sen mi çağırdın?
Ay, damlayı kullanmamışsın. Ya şu damlanın son kullanma tarihi geçmişti Metin. Nerede damla?
Eda adamla şeydi, dükkanda. Sen niye buraya kadar?
Gel lan buraya. Abisi, Feyyza bizim bacımız, aileden. Yalnız Eda öyle değil. Artık resmi olarak benim baldızım da değil. Ben diyorum ki herifin üstüne Eda'yı salalım gitsin.
Akbaş mı lan bu, neyi salıyorsun? Allah Allah. Saçmalama abi. İhtimal dahilinde değil.
Feyyza, abisi çok zamanımız kalmadı. Sen şimdi geç adamcağızı oyala, biz de abinle beraber kamyon alalım, tüyelim.
Ya sizin ailenin genel geçer toplum kurallarıyla ne alıp veremediği var? Siz bir adaya gidip kendi ülkenizi mi kursanız ha?
Hacı abi.
Ex-baldız. Kamyon zaten Hilmi'nin iadeli taahhüt alıyoruz. Bir saat sonra getirip geri bırakacağız yani. Ya sen ne yap biliyor musun? Sen şu köşeye geç bizi bekle. Biz giderken dükkandan senin damlayı alıp getirip veririz. Nedir yani? Altı üstü 20 lira lan. 20 liralık damlanın hesabını yapıyor bana ya. Bunun ablası da böyle goveldi ya. Ondan sonra Ali aldatıyor. Ne yapsın Ali, topu mu tutsun? Ali topu tut bu mu yani?
Metin! Ali! Feyyaz! Ya!
Siz tam olarak neyi anlamadınız ya? Ha? Adamlar sizden basit bir iyilik istedi. Nedir yani? Hı? Madem laftan anlamıyorsunuz. <laughs> O zaman anladığınız dilden konuşalım.
Ana. Birbirlerini niye dövmüş bu salaklar?
Arkadaşınızın dükkanının imajına zarar veriyoruz. Her gün gelip birbirimizi döveceğiz burada. Burası insanların kavga ettiği, huzuru olmayan bir yer imajı çizeceğiz.
Ah, Çekiçenin turna tekniğinden beri gördüğüm en ilginç tekneye sahiplenmiş ha. Hop.
Metin.
Abi. Acımadı.
Güvenliği çağırtmayın bana diye bağırmış Feyyaz.
Çağır ya, çağır. Ne yani? Onun da bir dayağını yiyelim. Süper olur bak. Burası insanların kavga ettiği, huzuru olmayan bir yer imajı çizeriz. Hop, hareket.
Dövelim ya biz bunları demiş Ali.
Gelin ya. Allah aşkına bak bir yumruk da siz vurun. <clears throat> Sana demedim lan Govel. Erkek evlatsınız. Bir yeriniz şişmesin. Gel Allah aşkına. Adam çocuklarına isimlerinizi koymuş, isimlerinizi ha? Hiç mi vicdan yok sizde? Alt tarafı fotoğraf çekecekler, fotoğraf! Stat dışına frikikten diktiğiniz topu maç esnasında bak stat'tan çıkıp sokak sokak arayıp bulmuşlar. Evlerinde, vitrinlerinde duruyor adamlar. Ama siz!
Çocuklar çok duygusal konuşmuş ya. İşte duygusal govel sürüsü.
Biz bu konuyu kendi aramızda konuşup 5 dakikaya geliyoruz demiş Metin Taken.
Oldu bu iş. Senin eline ağarmış lan. Mahsuktan vursana ilk böğrüme böğrüme tüm gücüyle asıldı ya. Tüm gücümle vurmadım. Vursam yerden kalkamaz. Uzat bir daha. Bak bizim bu iç işlerimizdeki meseleyi bir an önce halletmemiz lazım. Bir an önce. Memur Bey, karakola mı gidiyoruz? Ne oldu?
Yürüyün.
Bize, kendi minibüsümüz var. Onunla gidebiliriz isterseniz. Ekip arabası sıkışık oluyor ya.
Paketlemişler yani bunlar.
Nasıl ya?
Ya biz bir kendi aramızda konuşacağız deyip son dakika golü atmışlar. İyisi Hilmi bunu beceremedi. <laughs>
Ben gebeyken bir de erkek kardeşim vardı. Ama bendeki kalp probleminden dolayı doktorlar sadece bir tanesi yaşayabilir dediler.
Siz de beni mi seçtiniz?
Biz nasıl seçelim kızım? Doktorlar az gelişmiş olanı dediler. Senin de erkek kardeşin az gelişmişti. Gerçi o iki salak abin de az gelişmişti. Ama şanslarına onlar tek tek geldiler.
Anne. Ya az gelişen ben olsaydım?
Şimdi onlar düşünsün. Ya ben böyle çok mutluyum ya. Bazen düşünüyorum acaba karşımdaki insanların sinirini bozuyor muyum diye. Sonra diyorum ki yakışıklıyım, param var, başarılıyım, çok güzel bir karım var, güzel bir kızım var. Mutlu olmazsam Allah çarpar.
Feyyaz, abisi niye her defasında böyle yapıyorsun ya? Altı üstü 200 lira istedik la.
Abimin abisi, param yok. 2000 lira yazıyorum, çarşambadan önce bozdurma. Samsun'da kırıyorlar çünkü.
Hani paran yoktu lan?
Param yok derken sokağa atacak param yok. Ne zaman ödeyeceksiniz ki siz onu? Zaman zaman. Onun hesaplanabilir bir faizi de yok. Ne yaptınız gençler?
Nerede hata yaptığımızı bir türlü bulamıyoruz Feyyaz abi.
Artı yapacaksın.
Ah, ya.
Oğlum bak kahveyi istedik verdik Feyyaz Özdemir. 200 lira lan.
Feyyaz, bak biz ayrılmaz bir bütünüz aslanım. Biz üçlüyüz. Biz ayrılamayız. Kulak burun boğazız biz. Biz posta telefon telgrafız abi.
PTT'nin tesisini sattılar aslanım. Sen bir sus istersen.
Bir kere kahveyi siz vermediniz, ben satın aldım. Bu mahallenin kahve kültürünü değiştirdim ben.
Allah Allah, neyini değiştirdin lan? İnsanlara çay yerine latte veriyorsun. Daha Sezai içtiklerinin yarısını söyleyemiyor bile. Geçen gün espresso istemeye kalkmış, dili dişlerinin arasına sıkışmış, siyah merseye kaldırdılar. 2 gün orada yattı. Dilini kadın doğumcular çözebildi ancak.
Hiç. Lan batak diye konken oynuyor millet.
Yo, 51 oynuyorlar.
Yanık. Hayatım, pazara gidiyorum. İstediğin bir şey var mı?
Müfredatta yeri var. Üç tarafı saçlarınla çevrili güzel yüzünde dört mevsim yaşanır. Ve yedi coğrafi bölgeye ayrılır yüzün. Gözün, kaşın, saçın, kulağın, burnun, dudağın ve özellikle de gamzen eda. Tek bir sözünle doları ikinin altına bir sen indirebilirsin. Tek bir sözünle.
Ya Feyyaz, insanlar var ama.
Ne yapayım hayatım, onlar her yerde var.
Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Güle güle güzel karım, güzel kızım. Çok güzeller ya, ben de çok güzelim.
Ulan sen yine benim şiir defterimden şiir mi arakladın ha? Ben o defteri yok ettim. Fotokopimi çektirdin abim.
Sen şiirleri kullanamıyordun, ben kullandım. Ne var? Eda'yı o şiirle tavladım ben. İşi o bitirdi. Son kornerde paslaşarak köşe gönderdi vakit geçiren takım çaresizliğiyle.
Öyle değil lan o.
Neyse ne işte ya, Allah Allah. Al. Şiir için.
Abi yemin ediyorum ömrü hayatımda bu kadar itin tenasül uzvuna sokulup çıkardığımı hatırlamıyorum ya abi.
Hala orada olduğun için olabilir abisi. Herif izin vermiyor ki bir dışarı çıkalım, dış dünyayı bir görelim.
En azından eğilmedim.
Değil mi? Şu yaptığını var ya Pollyanna görse yemin ediyorum bileklerini dikine keser intihar ederdi. Böyle züğürt tesellisi mi olur? Bu ne lan?
Hadi selametle. Sağdan gidin, cüzdan bulursunuz.
Yine sahte para verdin değil mi Feyyaz?
Saf bunlar ya. Demir bile anladı sahte para olduğunu, bunlar anlamadı. Yine dayak yiyecekler. Neyse. Yengelere eczacı, pansuman bedava. Çok saflar ya. Allah'tan genetik değil.
Her ne kadar yapmadığımız her seçim kendi oluşturduğu evrende varlığını sürdürse de aslında hepimizin doğru da olsa, yanlış da olsa yaptığımız seçimlerle yaşamak zorunda olduğumuz bir evren vardır. Hiçbir evren bizi kendi seçimlerimizden koruyamaz. Ve biz bu esnada sonuçlarla yaşamayı öğrenmeye başlarız.
Olmaz oğlum. Evde yer yok. Sokma ben onu eve.
Ne yani ya? Zaten eve bir şey satın almıyoruz ki.
Yani o kadar parayı niye istiyorsunuz?
Patent için.
Ne pateni? Buz pateni mi? Oğlum İstanbul'a senede bir ay kar yağar. Onun için o kadar parayı verdirtmem.
Ya anne patent değil, patent, patent. Değil.
Allah Allah. Ya oğlum vallahi billahi diyorum bak kimseye söylemeyeceğim ya. Sen bana rakam ver. Bana rakam konuş bana rakam.
Ya çok farazi olur. Şimdi ailenin ortak şirketleri var. İşte ederi değeri tam olarak belirlenmemiş mal mülk var. Yurt dışı hesapları falan filan. Üf, canım sıkıldı. Hakikaten bilmiyordum ne kadar zengin olduğumu.
Bizim işte bir tane arsa var bölüştürülecek. Bakalım o bir netleşsin biz de göreceğiz ne kadar fakir olduğumuzu. Tövbe estağfurullah tövbe adama bak ya. Yiğit sen şimdi zengindin ya. Hatun olayları nasıldı?
O iş değişmiyor ki be hocam. O iş tekniğine bağlı. Şimdi fakir başka türlü, zengin başka türlü iş tutmuyor ki.
Biçimini sormuyorum lan. Zengindin ya hani. Çok muydu yani?
<laughs> Çok. Ya şimdi sayamam ki onu ama nereden baksan işte bu atölyenin 20 katı kadar vardır.
Ne diyorsun lan?
Yani işte birlikte olduğum kadınları böyle bir yere toplasak metrekare hesabı bu atölyenin 20 katı kadar tutar. Biraz sıkışırlar, alışıklar olsun.
Ne diyorsun lan?
Ama say dersen sayamam Ali.
Aslında ben de sayamıyorum biliyor musun? Yani sayabiliyorum da benimkisi rasyonel bir sayı değil. Daha gerçel bir sayı. 1,5. 1,5 kadınla birlikte oldum. İşte bir tanesi benim eski hanım. Öbürü de onu aldatmaya yeltendiğim ama muvaffak olamadığım kadın. Yüzüme gözüme bulaştırdım bildiğin. Aslında işe başlarken onun yüzüne gözüne bulaştıracaktık ama işte.
Kısmet. Ama boş ver be Ali. Zenginlik o kadar özenilecek bir şey değil.
Değil mi? Bunun haccı var, bunun zekatı var. O malın mülkün öbür tarafta verilecek hesabı var. Fakirlik öyle değil ki. Mis gibi. Hatta ondan bundan darda kaldığın zaman fitre bile kabul edebilirsin yani. İşte gördüğümüz gibi zenginin olmayan malı züğürdün çenesini böyle yorar, böyle oyalar. İşimize bakalım şu alternatörü ver ya.
İtlik mesaili bir uğraştır. Mesela ben sabah erkenden trafik vakti kalkar, hafif kazalı iki arabayı sanki birbirlerine vurmuş gibi köprünün giriş çıkışlarına park ederim. Bizim milletimiz kaza gördü mü durup bakar, meraklıdır. Boş yere trafik oluşur. Ben de sabahın köründe binlerce insandan küfür yerim. Yani güne iyi başlar. Bak mesela öndeki ışıklar hiç bakmıyor. Radyoyla oynuyor. Şimdi ben klaksona basacağım. O da yeşil ışık yandı da bastım zannedecek. Basacak gaza. Gör bak. <laughs> Korkma korkma. Orta hasarlı bir kaza. Cana gelecekti, mala geldi. Ama hakikaten mala ha mala. Mal mal, ışığa bak ışığa. <laughs>
Dayı sen ne yapıyorsun ya?
Size ne gençler? Öndeki arabanın avukatı mısınız?
Avukatı benim.
Ben de amcasıyım. Bunlar benim oğlanlar. Şunlar dayıları. Bunlar eniştesi. Şu uzaktan iki tane akraba. Şu üniversiteden arkadaşları. Bu da ortaokulun anne hocası.
Fen bilgisi.
Kız tarafı da konvoydan kopmuştu. 2-3 dakikaya kadar buradalar.
Ne? Gelin arabası mıydı lan öndeki? Ala! Resmen büyük ikramiye lan. Zevkten dört köşeyim. Düğün konvoyuna girmişim ha.
Dövmeyelim diye deli taklidi yapıyor.
Ne alakası var? Adam gerçekten bok. İşi gücü itlik, köpeklik, hainlik, fitne fesat.
Arabadaki çocuk mu konuşuyor lan? O nasıl söz öyle? Bunun içine kesin üç harfli girmiş.
Akrabaların yanında diye mi sansürlü küfür ediyorsun? Yoksa üç harf aklımdaki üç harf değil mi?
Ben bir insanın içine üç harfli ne girebilir ki? Vallahi şimdi hatırladım. Pardon, pardon. Aslında çok da basitmiş ya. Hay Allah benim iyiliğimi versin.
Abi Şerif abiyi kıstırmışlar.
Şerif abi.
Ha Ali durun. Zararınızı karşılayalım. İhtiyarı çocuğu bırakın.
Vallahi bırakmayız. Daha kız tarafı gelecek. Dövmeye başlayacağız falan. Bizim işimiz uzun yani.
Karışmayın çocuklar. Beni bu zevkten mahrum bırakmayın.
Amcayla aynı mahallenin esnafıyız. Dövdürtmeyiz.
Amcayla aynı köyün delisiyiz. Bizi de dövün diyor.
Ben öyle mi dedim lan?
Olaya vermiyorsun kendini Metin.
Vermiyorum.
Siz kimi dövüyorsunuz lan? Ben var ya ben. Birazdan buraya bir manga adam getireceğim.
Getir lan.
Bir kadın çizeceksin, çizeceksin bir. <laughs> Abi ya ben bunları gayrı alayım. Sen nereden buldun bunları?
Bir manga adam dediğin bu muydu la? Bunlar mı dövecek bizi?
Ne oldu emmi? Beğenemedin mi? Ummadık baş taş yarar.
O duvar ufaktan çatlayaydı. Tam süper kelime oyunu olacaktı ya.
Ya hacım iki şarkı oku da şu ihtiyar bebeği dövmesinler ya.
O nereden çıktı lan?
Ya işte idare et.
Kavga etmeyin, biz zaten dumancıyız.
O yüzden mi grubumuz 84 kişi?
Amca herhalde mecaz yapıyor. Amcacığım biz buradayız. Nereye bakıyorsun sen?
Evet. Şimdi bırakalım küçük enişteyi de şu yukarıya bir bakın. Oho, o bir kuş.
Hayır, o bir uçak.
O bir füze.
Allah! DAMINIZA KONMAYA GELDİM. Kavga mı var lan? Kavga var dediler. Uçaktan atladım geldim Allah'ıma. Adrenalin. Hangi taraf güçsüzse o tarafta olacağım. Söyleyin, hangi taraf güçsüz?
Bu taraf daha güçsüz. Sen bizi döv, gel gel. Ulan körün istediği bir göz, Allah direkt onu verdi ya. Gel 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 döv beni gel.
Şu gözün ekmeğini ne yedim ulan? Seni mi kıracağım amca? Kusura bakmayın. Bugüne kadar hiçbir ihtiyarı kırmadım. Ama bu ihtiyar bebeği ikiye kıracağım. Abi kaç kaç gözünü seveyim, ayırmaya falan kalkma. Kazara iki yumruk çakar, bu bizi komalık yapar, kaç.
Hayko vayko vay ne? Çekim o fina. Aman kaç.
Seyirciler hazır mıyız?